Venüs'ün horoskopumuzda bulunduğu ev, kişinin başkalarıyla paylaşma, ilişki kurma, sevgi alıp verme ve uyum sağlama özelliklerini ortaya çıkardığı yaşam alanını belirtir. Jüpiter'den sonra zodyaktaki ikinci benefik şans dağıtan gezegen kabul edildiği için haritamızda bulunduğu ev alanlarında daha fazla şans ve yardımla da karşılaşabiliriz. Venüs'ün horoskopta birinci evde olması, burası aynı zamanda yükselen burçtur. Kişinin genel tavırlarında ve görünüşünde güzelliği, uyumu, dengeyi, kibarlığı, şansı ve mutluluğu gösterir. Özellikle Venüs güçlü olduğu burçlarda bulunuyorsa bu özellikler daha da kuvvetlenir. Güzel elbiseleri ve sosyal aktiviteleri sever. Müziğe ve sanata yeteneklidir, dışa dönük ve sosyaldir. Gençliği güzel ortamlarda ve iyi geçmiş olabilir. Ancak zor açılar altında burada bencil, tembel ve kendini düşünen biri de ortaya çıkabilir.
Arkadaşlar, Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz